Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Ramazan'ın son gecesi şöyle olacak. Bazıları kazanmış, bazıları da kaybetmiş. Bazıları cehennemden azat olmuş, bazıları ise Peygamberimizin bedduasına maruz kalmış olacak. Kardeşlerim, daha şu Ramazan'ın ortasındayken cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı, bütün hayırların oluk oluk aktığı, semanın kapılarının açıldığı, rahmet coşkularının, yağmurlarının, bereketlerinin yağdığı bir dönemde Allah'a dönme zamanıdır. Sayılı günler, bakınız Ramazan'ın ortasına geldik, son on güne geliyoruz. Artık şimdi toparlanmazsan ne zaman toparlanacaksın? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda işte bir yıl bir ay gibi olacak, bir ay bir hafta gibi olacak, bir hafta bir saat gibi olacak, bir saat bir dakika bir saniye gibi olacak dediği, Ramazan'ın çok hızlı geçtiği, Kur'an'da Rabbimizin sayılır günler dediği şu günlerde toparlanmazsak, kazanca, hayra, berekete dönüştürmezsek, cehennemden azat olmaya dönüştürmezsek ne zaman Allah'a döneceğiz? Ey nefislerine çokça zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin dediği an şu andır. Onun için Rabbimize dönelim. Allah'tan yardım isteyelim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyerek Allah'ım sadece ve sadece sana kulluk etmek, senden yardım istemek için bana yardımcı ol diyerek yola koyulalım ki Rabbim Celle Celaluhu bizlere de cehennemden azat olduğu kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.